Arkadaşlar selamlar. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. KPSS'ye 6 ay kaldı. Dolayısıyla bu 6 aylık süreci son derece verimli çalışma stratejileriyle, çalışma konsantrasyon teknikleriyle geçirirseniz emin olun 80 üstü hatta 90 üstü puan alarak istediğiniz, hayalini kurduğunuz mesleği elinize alabilirsiniz ve iyi bir yerde, iyi bir kurumda son derece profesyonel ve güzel bir işin sahibi olabilirsiniz. O yüzden lütfen videoyu sonuna kadar izleyin ve size önereceğim bu teknikleri adım adım uygulayın. Ben öncelikle kendimden örnek vermek istiyorum. Bakın, sabah 6'da uyanırdım. O halde ilk tekniğimiz mutlaka sabah 6'da uyanıp sabah 6 ile 6.30 arasında günümüzü planlamak. Bu çok önemli arkadaşlar. Bakın 6 ay kaldı. 6 ay kala sabah 6'da uyanmayı artık kendinize alışkanlık haline getirmelisiniz. Ve o yarım saatte ne çalışacaksanız bunu çalışma günlüğünüze işlemelisiniz. Birinci dersim Türkçe, ikinci dersim tarih, üçüncü dersim vatandaşlık. Efendim eğitim bilimleri ise eğitim bilimlerinin program geliştirmeye, gelişim psikolojisi, öğrenme psikolojisi. Bunları adım adım 6 ila 6.30 arasında planlayacaksınız arkadaşlar. Birinci stratejimiz bu. İkincisi, yine çalışma günlüğümüze o gün hangi konuları tekrar edeceğinizi işleyin, yazın. Bazı öğrenci arkadaşlarım, hazırlanan genç arkadaşlarım şu hatayı yapıyor. Tarihi bitiriyor bir ay. Ondan sonra diyor ki tarih bitti. Ben tarihle ilgili bütün soruları çözdüm, bitirdim, yaladım, yuttum, hepsini öğrendim. Hadi tarihle ilgili bir daha çalışmayayım. Coğrafya kitabını alayım. İşte coğrafya ile ilgili kaynak araştırmasına başlıyor. Coğrafyayı işte bir akademiden bitiriyor, okuyor, çalışıyor. Sonra coğrafya ile ilgili soruları çözüyor, bitiriyor. Ondan sonra vatandaşlığı alıyor. Tarih 2 ay sonra uçtu gitti. Coğrafya bir ay sonra uçtu gitti. Vatandaşlık bir ay sonra uçtu gitti. Ne olacak? Sen bu bilgileri hangi ara tekrar geri getireceksin? Tekrar stratejisi burada devreye giriyor değerli arkadaşlarım. Lütfen, lütfen çalışma günlüğünüze şunu yazın. Ben bugün Türkçe mi çalışacağım? Vatandaşlık mı çalışacağım? Efendim matematik mi çalışacağım? Bunun yanında hangi iki dersi tekrar edeceğim? Ben kendimden yine örnek vereyim. Ben ne yapıyordum? Önümde tarih, coğrafya ve vatandaşlık kitabı olsun.
Ben kronometreyi açardım, 20'den geriye gelirdim. 20 dakika boyunca önceki gün tarihten çalıştığım, ondan önceki gün yine tarihten çalıştığım konuları hızlı bir şekilde, kronometreye de arada göz teması kurarak hızlı bir şekilde tarih konularımı tekrar ederdim. Ondan sonra 20 dakikalık tarih tekrarım bitti mi? Sonra coğrafya kitabını alırdım ya da coğrafyadan tuttuğum notları alırdım, açardım. 20 dakikaya yine basardım. 20 dakika boyunca coğrafya ile ilgili önceki günlerde yaptığım çalışmaları hızlı bir şekilde tekrar ederdim. O da bitti mi? Yine 20 dakika başlatırdım. Bu sefer vatandaşlıkla ilgili, anayasa ile ilgili çalıştığım, matematikle ilgili çalıştığım, efendim eğitim bilimleriyle ilgili çalıştığım konuları tekrar ederdim. Her ders için bunu 20 dakika olarak ayarlardım. Ve bunu yaptıkça emin olun full'e yakın netler elde ettim. Bunu 57 doğru 3 yanlış genel kültür yapan biri olarak söylüyorum. KPSS'de çok yüksek puan alan biri olarak söylüyorum. 57'ye 3 ben nasıl yaptım? 3 tane tarih sorusu kaçırdım ve o da emin olun yapabileceğim sorulardı. Artık sınavın heyecanı vesaire bazı şeyleri gözden kaçırdım. 60'ta 60 yapabilirdim. Bunu nasıl başardım? Her gün tarihi 20 dakika önceki konuları tekrar etmek suretiyle. Tarih kitabı kapandı. Coğrafyayı 20 dakika tekrar etmek. Önceki derslerimi, önceki ders notlarımı, çalıştığım noktaları her gün 20 dakika tekrar etmek suretiyle. Coğrafya bitti. Anayasayı, vatandaşlık dersini her gün 20 dakika tekrar etmek suretiyle. Bunu bitirdikten sonra bir boşluk bırakırdım. Bu sefer eğitim bilimlerinden program geliştirmeyi, gelişim psikolojisini, öğrenme psikolojisini, ölçme ve değerlendirmeyi 20'şer dakika boyunca tekrar ederdim. Örneğin pazartesi genel kültür tekrarı yapardım. Salı günü eğitim bilimleri tekrarı yapardım. Çarşamba yine genel kültür tekrarı yapardım. Efendim perşembe yine eğitim bilimleri tekrarı yapardım. Ve tekrar yapa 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 full'e yakın netler elde ettim arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Tekrar stratejisini uyguluyoruz. Baştan alıyorum. Sabah uyandınız. Sabah 6 ile 6.30 arasında mutlaka gününüzü planladınız. Ve gününüzü planlarken ne çalışacaksan son 6 ay için söylüyorum. Bunu tek tek yazıp çalışma planınıza da programınıza da harfiyen uyuyorsunuz. Ve 2 ya da 3 dersi 20'şer dakika önceki öğrenmelerinizi tekrar etmek suretiyle uyguluyorsunuz. Gününü planla ve bol tekrar yap. Ve yine yaptığım başka önemli ve önerdiğim başka önemli bir teknikten bahsedeceğim. 6.30'da benim çalışma günlüğüm hazır. Yapacağım ilk şeyi söylüyorum. 6.30 ile 7 arasında o yarım saatlik dönemde değerli arkadaşlarım en az 10 ya da 15 tane paragraf sorusu çözmenizi şiddetle öneriyorum. Ben bunu yaptım ve başardım. Türkçe'de 30'da 30 yapmıştım KPSS'de. Üniversite sınavında da 40'ta 40 yapmıştım.
Bunu her gün paragraf sorusu çözerek yaptım. Nasıl yaptım? Bir kere her gün paragraf sorusu çözerek zihnimi çalışmaya ısındırdım. 2. Okuduğunu anlama becerim gelişti. 3. Çalışmaya başlamadan önce paragraf bilgisi bana kolay geldiği için motivasyonum arttı ve soruları çözdükçe diğer derslere geçiş üstünlüğü sağladım. Yani her gün efendim içinden çıkılamaz problemlerle çalışmaya başlasaydım acaba arkasını getirebilir miydim? Getiremezdim. O yüzden ne yaptım? En az 10 ya da 15 tane paragraf sorusu çözerek zihnimi ısındırdım çalışmaya ve soruları doğru çözdükçe çalışmaya geçiş ihtimalim, motivasyonum müthiş derecede arttı. Bu çok önemli. Sabah 6'da uyanıyoruz. 6-6.30 arası plan program yapıyoruz. 6.30-7 arası en az 10 ya da 15 tane paragraf sorusu çözüyoruz. Son 6 ay kala bunu lütfen arkadaşlar mutlaka ama mutlaka yapın. Ve son 6 ayda yapmanız gereken başka bir şeyden bahsedeceğim. Bakın, soru bankalarını çözün. Hiçbir şey demiyorum. Yaprak test çözün. Hiçbir şey demiyorum. Mutlaka bunları yapın. Ama yine yaptığım ve başarılı bulduğum, başarılı olduğum başka bir şeyden bahsedeceğim. Her 3 günde bir ya da 5 günde bir ya da 7 günde bir, haftada bir. Siz bilirsiniz. Ben onu 3 günde bir yapıyordum ve başarılı oldum, onu söyleyeyim. Mutlaka deneme sınavı çözün. Genel kültür, genel yetenek deneme sınavı, eğitim bilimleri deneme sınavı, başka bir alandan hazırlanıyorsanız bununla ilgili bir deneme sınavı çözün. Diyebilirsiniz ki ya hocam deneme sınavı çözeceğiz de konularımız eksik. Biz hangi konudan ne eksiğimiz olduğunu bilmiyoruz. Ya da moralimiz bozulacak. Deneme yapacağız ama kötü geçecek. Sonra nasıl çalışacağız diye bana soruyor olabilirsiniz. Ama ben size şunu söyleyeceğim. Hiçbirimiz çocuk değiliz. Yani işte denemem kötü geçti, ben çalışmayı bırakıyorum, olmadı, yapamıyorum deyip isyan etmenin zamanı değil. Çünkü sınava son 6 ay kaldı. Bir kere deneme çözdükçe deneme tecrübeniz artacak. 2. Denemede sorulan sorular çok kaliteli, çok öğretici sorulardır. Yararlı, faydalı yayınlardan bunu çözüyorsanız çok önemli, çok faydalı sorulardır. Deneme sınavı sizin netlerinizi geliştirir, sizin çalışmanızı geliştirir, sizin nerede hata yaptığınızı size gösterir, hangi konuda eksik olduğunuzu gösterir ve sizin o konuların üzerine gitme ihtimalinizi arttırır.
Ve deneme aslında çalıştığınız bütün derslerle ilgili önemli bir tekrardır. Bunu niye söylüyorum? Siz Türkçeden ders çalıştığınızda sadece sözcükte anlam çözüyorsunuz. Ama deneme sınavı yaptığınızda sözcükte anlamdan 3, cümlede anlamdan 3, paragraftan 10, mantıktan 1, efendim diğer dil bilgisi konularından 5, yazımdan 1, noktalamadan 1, anlatım bozukluğundan 2 soru çözüyorsunuz. Matematikten üslüden çözüyorsun, köklüden çözüyorsun, çarpanları ayırmadan çözüyorsun, kümelerden çözüyorsun. Eğitim bilimlerinden, öğrenme psikolojisinden, gelişim psikolojisinden, program geliştirmeden, ölçme ve değerlendirmeden, rehberlikten hepsinden çözüyorsun. Ne oluyor? Matematikten çözüyorsun. Ne oluyor? Genel bir tekrar yapmış oluyorsun. Ve şunu unutmayın. Deneme çözdükçe çözemediğiniz soruları makasla kesiyorsunuz. Ve bir resim defteri ediniyorsunuz derhal. Ve bu resim defterine yapamadığınız soruları bir uhuyla, yapıştırıcıyla yapıştırıyorsunuz. Altına hangi konudan olduğunu, bu sorunun hangi konudan geldiğini ve bu sorunun çözümünü mutlaka yazıyorsunuz. Yazdığınız zaman emin olun bir daha benzer bir soruyu kaçırmayacaksınız. Ve aynı konulardan sürekli yanlış yapıyorsanız gidip o konuyu bir güzel videolardan, ders kitaplarından, kaynaklardan, arkadaşınızdan öğreneceksiniz. Ve ne olacak? Önemli bulduğunuz konular sürekli deneme sınavlarında karşınıza geldiği için siz hangi konulardan eksiksiniz, hangi önemli noktayı bilmiyorsunuz, hangi kavram yanılgınız var sürekli önünüze gelecek ve siz bunu alt edeceksiniz, bunu yeneceksiniz ve muhteşem bir başarı elde edeceksiniz değerli arkadaşlar. O yüzden deneme sınavı çözmek çok önemli, çok stratejik, çok önemli. Yani ben başarımı, yani elde ettiğim KPSS yüksek puanını bu deneme sınavları sayesinde yaptım. Çok net söyleyeyim. Yapıyordum, yanlış yaptığım konuyu irdeliyordum, denemenin geniş bir analizini yapıyordum. Ben hangi konuda eksiğim, hangi soru tipini yapamıyorum, hangi kavram yanılgısına sahibim, neden iki şık arasında kalıyorum diye düşünüyordum ve gidip bunu kaynaklardan öğreniyordum. Arkadaşlarıma soruyordum, öğretmenlerime soruyordum. Çözümlü soru bankalarından buna benzer soruları araştırıyordum ve yüksek bir net elde ettim bunun nihayetinde. Bu çok ama çok çok önemli bir teknik olarak karşımıza çıkıyor. Bol bol ama bol bol deneme sınavı çözelim. Çünkü deneme bir kere bizim çalışma planımızı doğru bir yere yöneltmemizi sağlayacak, konu eksiğimizi bize gösterecek, kavram yanılgılarımızı bize gösterecek ve muhteşem başarılar elde etmemizin kapısını deneme sınavı çözmemiz sayesinde aralayacağız. Bol bol deneme. İster fasikül çözün, ister genel deneme çözün ama mutlaka çözün. Soru bankası da çözecekseniz lütfen benim yaptığım şeyi söylüyorum. Ben 7 iklimden, ihtiyaçtan, PEGEM'den, yargıdan bir sürü soru bankası bitirdim. Yalan değil ama deneme sınavı da çok çözdüm.
Mutlaka çözümlü soru bankalarını çözün ve yanlış yaptığınız soruların çözümlerini mutlaka okuyun. Mutlaka birkaç kere okuyun. Anlayana kadar, başkasına anlatacak kadar okuyun. Son 6 ay lütfen ama lütfen bunları yapın arkadaşlar. Emin olun başarılı olacaksınız. Muhteşem işler başaracaksınız. Başarılar, hoşça kalın.